Albayım ne yapıyorsun?
Çekil önümden Seyfi.
Hayır, vallahi çekilmem.
Seyfi, en doğrusu bu.
Neymiş en doğrusu?
Ben teslim olacağım. Siz de buradan çıkıp gideceksiniz.
Olmaz öyle şey komutan.
Buna müsaade etmeyiz.
Gerekirse ben de savaşırım. Yapmayın bunu.
Kaan Yüzbaşı'nın zamanı kalmadı. Anlamıyor musunuz? Başka çarem yok. Hem bütün bunların tek sorumlusu benim. Hepsi benim yüzümden oldu. En azından şimdi üstüme düşeni yapacağım. Böylece bir şansınız olur ve Kaan Yüzbaşı'yı kurtarabilirsiniz.
Kopuz baba, Kopuz baba. Kurban olayım yapma. Bak, Kutalmış Paşa. Sonra İzbandut Yüzbaşı buraya gelmek için bütün yolları deniyorlardı. Ben bunu biliyorum. Kurban olayım, gözünü seveyim. Biraz daha bekleyelim ne olur.
Kaan Yüzbaşı'nın zamanı yok diyorum. Anlamıyor musun? En azından şu hayatta bir kez daha birinin benim yüzümden ölmesine izin vermeyeceğim. Çekil önümden.
Vallahi çekilmem, çekilmem.
Albayım, onu hayatta tutmak için elimden geleni yaparım. Lütfen yapmayın bunu.
Hayır albayım. Göz göre göre buna müsaade edemeyiz biz.
Kopuz babam, bu iblis gün doğana kadar vakit vermedi mi? He? Kurban olayım, gözünü seveyim, bekleyek ha. Biraz daha bekleyek.